Kardeşim mikrop içinde bu, görmüyor musun?
Ne mikrobu Tuncay Bey?
Ya görmüyor musun çatalı kaşığı?
Efendim daha ambalajından bile çıkmadı.
O naylonlar zaten mikrop yuvası. Bana bu hastanenin yöneticisini çağır.
Hastane yöneticisi sizsiniz Tuncay Bey.
Demek ki bu rezilliği görmem için bu yatakta yatıyor olmam lazım ha? Ya doktor çağır, alerjim başladı, boğulacağım. Hadi!
Baş üstüne.
Neredesin kardeşim? Bir saat oldu doktor gelsin dedim.
Tuncay Bey, siz çıldırdınız mı?
Evet, çıldırdım. Ölüyorum burada. Ayrıca sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Terbiyesiz.
Aşağıda insanlar hayat mücadelesi veriyorlar. Memati abi yaralı, Ömer Baba yaralı, bir sürü yaralı, bir sürü ölü var. Sizinle mi uğraşacağız?
Ne?
Yatın şurada halinize şükredin.
Ya kardeşim lafı tam anlatmadan nereye gidiyorsun? Ya insanı deli edersiniz siz be.
Birazdan sizi ameliyata alabiliriz.
Evladım, bu kadar yaralı varken onlarla ilgilenin. Özel muamele istemiyorum.
Baba, bütün yaralılara özel muamele yapılıyor.
Bu işi yapanlar Ali Memati'ye kıyanlar mı?
Hı hı. Evet baba.
Allah zalimlere fırsat vermesin.
Efendim hazırız.
Hakkınızı helal edin.
Yapma bey, yapma.
Bir şey yaptığım yok hanım. Helallik istedim. Fena mı yaptık?
Asıl sen helal et baba.
Helal olsun oğlum. Helal olsun.
İyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim. Merak etme. Bunlara yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Ağır ödeteceğim.
Babam ameliyattan çıkana kadar annemle ilgilenir misin?
Hı hı.
Memati'nin durumu nasıl doktor?
Yarası çok ağır değil. 2 saate kendine gelir.
Doktor, Memati Bey'in yarası çok ağır. Ne kadar uyutursan, ne kadar yoğun bakımda tutarsan o kadar çabuk iyileşir. Anladın mı beni?
Anladım efendim.
Usta, Ömer babayı vurmuşlar.
Durumu iyi Memati, merak etme.
Peki usta, sen de beni merak etme. Bir şeyim yok.
Sen kimin neyini yırtıyorsun terbiyesiz adam? Defol git. Kadın doktor gelsin.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum kızım?
Çıkar mısın? Ya bari ameliyata girerken rahat bırak beni.
Sen bunları düşünme yavrum. Baban yanında. Peri'nin ameliyatında tek bir erkek olmayacak. Sonra demedi demeyin.
İbrahim Bey şoktasınız. Kendinize gelin. Doktorun erkeği kadını mı olur?
Ya siz benim ölmemi mi istiyorsunuz?
Olur mu hiç öyle şey kızım?
Kurşunu çıkaracağınız yeri uyuşturun yeter. Ayıltmaya bayıltmaya gerek yok.
Olur mu efendim öyle şey? Anestezi yapılacak.
Yapılmayacak dediysem yapılmayacak.
Memati Bey dayanamazsınız.
Acıyacak bir can kalmadı.
Hasta bayıldı. Anestezi veriyoruz. Ekartör.
Ekartör.
Klem.
Klem.
Ersoy'un adamlarından. Kimliğine baktırdım, bir şey çıkmadı. Ama büyük ihtimalle itirafçı.
Konuşacak hale geldiğinde haber ver.
Tamam abi.
Helal olsun. Sen olmasan hiçbirimiz sağ çıkamayacaktık.
Abi ben bu herifin şerefsizliğini biliyordum. Basmadık mezra, köy kalmadı. Çoluk çocuk, yüklü kadın öldürmüş adam. Mezarlık da basar, her yeri de basar.
İlaç saati.
Gelsene biraz konuşalım.